Dede.
Dedem dedem.
Dedem dedem.
<laughs> Evet.
Peki beni seviyor musun? <laughs>
Fazla, en fazla, olabildiğinden daha fazla, en fazla. Benim torun var da dedem seni ağaçlar kadar, dağlar kadar, arabalar kadar, elektrik direkleri kadar, balıklar kadar, her şey kadar seviyorum diyor. Evet. <laughs>
Bazen bu soruyu kendi içimden, kalbimden Yüce Allah'a da soruyorum. <laughs> Allah'ım beni seviyor musun diye.
Şüphen mi var sevmediğinden?
Değil mi? Ne kadar ayıp.
Sevmiş ki yaratmış seni.
Değil mi?
Seni donatmış, görme hissi vermiş, koklama vermiş. Hazreti Pir öyle diyor. Yani bütün dünyayı insanın hizmetine vermiştir. Bütün dünyayı, her şeyi. Ve bu en küçük ihsanı. Yani asla öyle bir şey düşünme. Sevmediği gibi bir şey olamaz Allah'ın bizi yani. Ee, kulum demiş, halifem demiş, sırrım demiş, bize emanet yüklemiş. Efendim, tasarrufu her an üstümüzde. Muazzam bir safariye yolculuğa çıkarmış bizi. Sonra bir gün tekrar bana geleceksiniz demiş. Sevmemesi gibi bir şey asla düşünülemez yani. Sevmiş ki yaratmış.
Yani tabii hiç onunla, yani Yüce Allah'la ilgili değildir. O benim çiğliğimdir de. Bazen yolun bir yerinde bir şey oluyor. Diyorum ki hiç kavuşamayacağım herhalde.
Susmak güzeldir bir müddet ama e, iş dünyayla hemdem olmak, efendim, e, hamuşan olmak. Hani ölmeden önce ölmek nedir? İşte susanlar arasına girmek. Bir müddet güzel ama ondan sonra tabii bir taşkınlık dönemi gelir, bir coşkunluk dönemi gelir. O zaman sus deseler de susamazsın. Ha konuştuğunda herkes anlar mı? Anlamaz. Ama sen o zaman konuşursun. Sadece üç beş canın kulağına efendim fısıldamış olursun. Ee, konuşmak da senin elinde değil aslında. Susmak da senin elinde değil. Ama bir müddet hamuşan olmak her zaman iyidir. Yani Yunus Emre diyor ya, Hazret eline geleni yersin, diline geleni dirsin, sen derviş olamazsın diye. Her ele geleni yemeyeceğiz, her dile geleni de böyle patır patır söylemeyeceğiz yani. Bazen iç dünyamızla konuşacağız onu.
Nasıl bileceğiz dede?
E?
Nasıl bileceğiz?
Tokat yiyerek.
<laughs> Şefkat tokatı.
<laughs> Yok, hiç alakası yok.
<laughs> O, de, o değil mi?
O değil, ne alakası?
Şefkat tokatı ne?
Şefkat tokatı böyle annenin yalandan vuruşu gibidir.
Şöyle hafif kıçına kıçına böyle, tamam mı? Ya da terlik atması gibi. Ne kadar acıtabilir ki plastik değilse terlik mesela, ama onun gibidir şefkat. Hafif yola sokmak için sen bir güzelliğin elde olur. İşte onu da paylaşmak istersin insanlarla, arkadaşlarınla, dostlarınla. Ama oradan hemen sana okkalıca bir tokat gelir. Ben bunu hayatımda da yaşadım. Mesela yurt içinde, yurt dışında pek çok seyahat ettim. Para yok, pul yok, gidiyorum. Bana diyorlardı ki bu felsefe, bunlardan uğraşma, çalış, para kazanmak lazım. Yani para bir şekilde olacaktı, ondan şeyim yoktu. Yani insan bu hayatında çalışmak çok önemli, hareket edecek. Allah az ya da çok bir rızık verecek ona yani. Sen çalıştığın, hareket ettiğin müddetçe onda bir sıkıntım yoktu. Ama ben bu varoluşla ilgili e, bu muammayı çözmek için bir şeyler okuyordum ya da bir deneyim yaşıyordum. Onu insanlarla paylaştığım zaman tabii ki bu kapital dünya bu tarafa tamamen ters olduğu için okkalı bir tokat vuruyor ve tekrar yenilmiş olarak içine dönüyorsun. Tabii sonra akıllanmıyorsun. <laughs> Tekrar bir daha öğreniyorsun. Ha acaba onu bu sefer usturuplu anlatmaya çalışıyorsun falan. Oradan bir tokat daha yiyorsun. Bu tokat yene yene öğreniliyor. O zaman şu oluyor. Burada insan bir şeyler öğreniyor. Ee, nasıl anlatılacağını keşfediyorsun bir ve kime anlatılacağını hissediyorsun. Anlatabildim mi? Her söz söylenebilir ama nasıl söylemek önemli ve muhatap bu sözün neresinde? Yani söz görünüşte kulağa hitap ediyor gibidir ama en son bu filtrelerden geçer, kalbe ve gönle iner. O kalbe ve gönle indiği zaman insanın canını yakmamalı. Anlatabildim mi? Canını yakıyorsa zaten karşı taraf sana çok farklı ve agresif tepkiler verebiliyor. Güzel bir şey anlatmaya çalışıyor olsan bile bir fitne, bir kavga, bir kaos çıkabiliyor orada. Önemli olan nasıl söyleyeceğim, sivri uçlarını nasıl törpüleyeceğim, o gönül kanamasın. İkincisi de muhatap bunun neresinde? Hazreti Mevlana da Mesnevi'de onu yapar mesela. Kendisi muazzam bir derya. O muhatabın anlayacağı şekle indirir. Bunun da en güzel örneği hikayeler. Kur'an-ı Kerim'de mesela kıssalardan oluşuyor değil mi? Allah neden bir şeyi anlatmak için kıssalara tercih etmiş ki yani? Neden? Hayatımıza örnek olması için bu hikayeler sizin yaşadıklarınıza benziyor. Buradaki şifreleri anlayın ve kendi günlük hayatınıza adapte edip bir hikaye yaşanmış, damıtılmış bir sonuç çıkmış. Çok fazla uğraşmadan o hikayedeki olayı ya da karakterleri kendi hayatınıza adapte edin ve kısa yol.
Canınız çok yanmasın. Önden gidenlerin aslında en büyük gayret ettiği mesele de budur. Yolu açmaları, kısaltmaları canımızın yanmaması için. Yoksa insanın alışkanlıkları, düşünceleri, yüklenmişlikleri gerçekten e, kendisine kendisine mal eder insan onları ve onları kolay kolay vermek istemez. Ve her verdiğinde ağlar, her verdiğinde ağlar. Çocuğun elinden oyuncağı almış gibi, anlatabildim mi? O yüzden canınız yanmasın diye bütün bu yollar açılmış. Yoksa değişim kolay bir şey değildir. Değişim insanın içinden böyle çalıyı çekip çıkarmak gibidir yani. Ee, ama üstad iyi bir üstad olursa bunun farkına varmazsın. Ama mahir bir üstad değilse senin canını okur yani. Seni değiştireceğim derken alır bambaşka e, mecralara da seni götürebilir. Biraz önce dedin ya, e, kamera açık olmadan önce konuşuyorduk biz Gül'le. Aşıkların kendi mürşidi cellatlarıdır dedi Gül. Peki dedi, insanlar çok farklı cellatlara da gidiyorlar ve oradan bir sürü zarar görüyorlar. İkisi farklı bir, ikisi çok farklı. Yani e, birincisi o gerçek olan mürşit, seni doğuracak olan ve sana yeni bir e, karakter verecek olan mürşit sana ilk önce bunun ilhamını da verir. Şimdi Hazreti Mevlana yine Mesnevi'de öyle güzel e, bahseder ki, hayaller ve düşünceler gökte uçan kuşun gölgesi gibidir der. Sen okluğundan ok çıkarırsın, hayal ve düşünce kuşu avlıyorum derken gölgeyi avlarsın. Gölgeye ok atarsın. Kuş gökyüzünde uçmada ama sen onun gölgesini avlamakla meşgulsün. Öbür zarar verenler gölge gibidir. Kafanı kaldır da diyor gökyüzüne bak. Kafanı toprağa dikme yani. Toprak biliyorsun neyi sembolize ettiğini. Bu oyun aslında hepsi. Bir de bakmış ki okluğu yok ve bir ömür heba olmuş, boşa gitmiş. Tabii insan oradan da bir şeyler öğrenebilir ama yol uzar ve acı çeker. Öyle bir insandır ki o seni evirir, çevirir, böyle bütün sivri uçlarını, uçlarını alır. Ego, ben, kendini gösterme, ne bileyim bir sürü bu dünyaya ait olan, yamanmış olan bütün, bütün her şeyi esnetir ve sen dersin ki ne olur artık beni o atın terkine al. Ama öbür tarafta hiç kaos bitmez. Hep bir beklenti vardır, hep bir hedef vardır, ne bileyim işte bir şeyler verilir, rant vardır, büyümek, işte bütün insanlığı irşad etmek, kendini peygamber ya da bir şey gibi görür, evliya gibi görür yani. İşte o ne yapar? O sana, o tip insanlar sana zarar verir ve maalesef günümüzde de bu tip insan pek çok. Çünkü seviye çok düşük. İnsanlar anlayış ve idrak olarak o ruh dünyasına o kadar yabancılaştık ki biz Ee, sadece görüntüye bakarak bir kodlama, bir şifreleme yapıyoruz ve tamam bu diyoruz ama girdiğimiz bir cendere, bir cehennem aslında yani. Ama velinin yanında öyle olmaz, bir mürşidin yanında ölmez. Onu hissedersin. E ben orada da hissediyorum. Hayır, o hissediş senin kuşun gölgenin hissi. Buradaki o gökyüzüne doğru giden bir yolu görmek ve e, o yola düşmek yani. Burada insan tabii bir de şunu yapar. Olmadığı halde bir şey öyle oluyormuş gibi e, onu kendisine inandırır. Ya burada da çok iyiyiz, işte paylaşıyoruz, beraber olmaktan mutluyuz, işte ateş yakıyoruz, etrafında dönüyoruz falan bir sürü bir şeyler tamam. Ama o damıtılan his o değildir yani. O his o değil. Kandırır ve insan bunu kendine döndüğü zaman da bilir ama dillendirmek istemez. Ee, oradan beslendiğini zanneder ve körü körüne o tarafa doğru kendini kaptırır, gider ve sonuç ne olur? Gölge avlar. Gül. Gölge avlamayacağız.
Her cellatta mürşit değil.
Tabii canım değil.
Bu net. Ve de bir de
Tabii her yani mürşit olayı şu anda gerçekten çok farklı. Yani mürşidin bir zatı bulabilmesi için muhatabın bilincinin bir noktaya gelmiş olması lazım. Ben öyle diyorum, liderleri ve mürşidi insanın bilinci yaratır. Şu anda bilinç, yani metafizik dünyadaki bilinç yerler altında. Yani kaos bilinci var, ayırma bilinci var, kavga bilinci var. İşte biz bütün yollardan geçtik, doğuda, batıda, tasavvuf, Budizm, işte kendi ekolümüzü kurduk. Biz en yukarıdayız bilinci var. Ki mesela batıda bu çok yaygındır. Neden e, batılı masterlar doğuya giderler, Hindistan'a giderler, Konya'ya giderler, başka bir oradaki dergahlarla kontak kurarlar? Neden? Çünkü oradaki insanlar soruyor öğrencileri, senin köklerin nerede? Burada kök bulabilmek için buralara geliyor, buraları faydalanıyor, sömürüyor, alıyor böyle veya göstermelik kontaklar kuruyor. Diyor ki bak bunun hepsi bizde var ama yetmedi. Biz daha üst bir bilinç, bütün bunları harmanladık ve yeni ekolümüzü kurduk gibi. Bu aslında bir tuzak ve insanın kolayca içine düşebileceği bir tuzak yani bilinci olmayan, daha alt seviyede olan bir insan. Ama burnun koku alıyorsa, basiretin biraz açılmışsa onu seyredersin ve buralardan topladığı o inci tanelerini onun üstünde göremediğin zaman tamam sen bir şeyler söylüyorsun ama bu hali sende göremiyorum. İşte o zaman açılır biraz. Ama gözün körse, kulağında tıkalıysa peşinden gidersin ve sonuç hüsran. Şu anda en çok yapılan şey bu. Nuri Şemsim öyledir de oğlum derdi, yani yol vurucu eşkıya bunların çoğu yani. İnsanlara yol gösteren çoğu, pek çok insan için eşkıya derdi. Yol vurucu bunlar.
Yani geçide tuzağını kurmuşlar, kervan oradan geçecek, eşyalarını yağmalayacak. Ne olacak? Yol uzasa da geçitten gitmeyecek. Bir de burada araştırma, çalışma çok önemli bir şey. Bilmemiz lazım, okumamız lazım, hareket etmemiz lazım, sormamız lazım, deneyip yanılmamız da lazım bazen. Ee, kolektif bir şekilde bunu idrak edebiliyor olmamız lazım. Yoksa gerçekten şu anda durum çok sıkıntı yani. Yani bakıyorum metafizik dünyayla ilgili at izi it izine karışmış bilgi alabildiğince kirlenmiş ve her şeyin kapitalizme, kapitalizme dönüştürülmüş bir metafizik dünya yaşıyoruz şu anda. Çok zor. O,
Her şey tüketiliyor dedi.
ama öyle çok aç insanlar çünkü ve acı çekiyor. Mutlu değil. Mutlu olmadığı için bir şeyin farkına vardı. Batı bundan daha önce vardı. Biz yeni yeni farkına varmaya başladık. Yani tamam yaşıyoruz, evimiz oluyor, arabamız oluyor, işimiz var, işte alışverişler yapıyoruz ama hala mutlu olamamamız bizi bu arayışa sürüklüyor. O zaman bizi mutlu eden ne olmalı? Bütün onlar denendikten sonra acaba metafizik dünyaya mı yönelsem? Elinde de bir, bir şeyi yok yani bir e, altyapı olmadığı için kim ne söylerse, rüzgar ne tarafa doğru eserse o tarafa göre, o tarafa doğru uçuyor ve çok sömürülme var. O kadar sömürülme var ki ben bazen acıyorum. Bir de miskin bir metafizik dünya oluştu şu anda. Tamamen meditatif çalışma yok, kitap okuma yok, iş yok. Özellikle gençlerde bu çok fazla. İşte doğada yaşayalım, çalışmayalım, para yok, kredi kartı kullanmayalım, tamam. Ama bakıyorsun üretim var mı? Yok. Sadece meditasyonla olmuyor. Sadece çember yapmayla da olmuyor bu iş yani. Değil mi? Hareket etmemiz, üretmemiz lazım. Bir eser bırakmamız lazım. Mesela dinimizde çalışmak ibadettir. Ve insanların hem kadın hem erkek ailesi için harcadığı para sadaka yerine geçer yani. Değil mi? Yani sen bu bilinçle yap. Zaten her şey yerine oturmuş olur aslında. İnsanlar ritüellerden kaçarken kendi uydurdukları ya da yüzyıllar ötesinden gelmiş, evrimleşmiş ve orijinalliğinden belki kat be kat daha uzaklaşmış ritüeller icat ediyorlar. Ya sen buradan kaçmıştın, buraya nasıl tutuldun yani? Ama orada insanın nefsine böyle e, hoş geliyor. E, işte eğlence olması içinde. Ne bileyim tembellik. <laughs> İnsan çalışmak pek şey bir şey değil, zor bir şey yani değil mi? Ama eğlenceli bir şey. Ben mesela günde on üç on dört saat çalışıyorum. Çalışmasan duramam ve çalış durduğum an öldüğümü hissediyorum ben yani. Yaşamamış gibi hissediyorum. Üretmek gerekiyor. Bir şeyler üretmek. Ve ne üretirsen üret, en güzelini yapmak. İşte bu ibadet, bir ritüel. Yani yeni bir dini terim ya da ötelerden bir şeyleri sürükleyip buraya getirmenin bir anlamı yok yani.
Şu zamanda olan bu ve bu ritüeli uygula. Ne demek istediğimi anladın sen yani, değil mi Gül?
Anlıyorum. Hatta sabahki konuşmamıza gitti aklım dedi. Ben Ankara'dan geliyorum arkadaşlar. Böyle bir heyecanla girdim ve dedeme bir şeyler anlatıyorum. Dedim ki dede dedim on altı yaşında dedim manastıra girmiş, şöyle olmuş, böyle olmuş, on yedi yıldır işte orada yaşıyormuş falan dedim. Dedemin oradaki <laughs> tepkisini şu an sizlerle paylaşmayı çok isterdim ama <laughs> bir tek cümle söyledi ve dedi ki dedem hiç yaşamamış dedi. Yazık dedi yani.
Yani tabii bu yani müzik güzel, beraber olmak güzel ama eserine bakmak lazım.
Onu hatırladım.
Eğer eser yoksa yani oradan bir şey çıkmaz. İşte kadim öğretiler diyoruz. Kadim öğretilerin de yeni güncellemeleri varken onları uygulamak lazım mesela. Hazreti Mevlana yedi yüz yıl önce yaşadı ama Nuri Baba onu yaşayan bir adamdı. Nuri Baba bana göre Mevlana'yı güncellemiştir yani. Ama onu güncellenen bir hayatını görmediğin zaman o sadece bir performanstan ya da bir ritüelden ileri gidemeyen bir şeydir.
Dede yani benim gibi insanlar için bulamıyoruz biz o örneği etraflarımızda.
Hı.
Yani her köşe başında da bir Nuri Şems yok yani.
İlk önce dert olacak. Var. Olmaz olur mu? İlk önce insanın bir derdi olacak.
Evet. Çok şükür o var.
Heh. Uykusuz gecelerin var mı?
Var.
Baş ağrıların bulmak için.
Var.
Evet, güzel. Ondan sonra bilgi lazım. Kitap karıştıracaksın.
Ama o zaman da diyorlar ki egoya girdin. Bilmenin de kibrine kapıldın.
Kim diyor onu?
Okuma diyen hoca oldu bana.
Okuma bir noktadan sonra okuma. Başlangıçta okuman lazım.
Okuduk canım.
Hepsini okuyacaksın. Al Hazreti Pir'i oku bütün eserlerini. Ben ilk önce oradan başlamıştım mesela. Hazreti Mevlana'nın tüm eserlerini birkaç sefer okudum yani. Ha, ilk zaman ben de beğenmiyordum. Yani Mevlana ne söylüyor gibi böyle sorguluyordum yani. Tamam mı?
Ben bir tek Mesnevi'yi okudum. Yalan <laughs> söyleyemem şimdi.
<laughs> Bütün eserlerini, ilk önce hayatını efendim, ilk önce o bilgiden başlamak, başlamak lazım. Arayış, şey cesaret, merak. Ben mesela hatırlıyorum günlerce iyi ve kötü kavramını sorguladığımı hatırlıyorum. Belki bir ay, belki bir aydan da ve çalışırken yani uykunun dışında her an iyi ve kötü kavramını sorguluyordum. İyi ve ne kötü ne, o ne bu ne. Ee, yani hareket etmek gerekiyor.
Peki neymiş dede? Mesela hiç kavram anlatmıyorsun bize ama kavramlarda sen de dönmüşsün.
Ya kavramlar bu işin bana biraz felsefesi gibi geliyor. Sufiler kavramlarla çok ilgilenmezler. Bu alemde hiçbir şey mutlak değildir. Ne iyi mutlaktır, ne kötü mutlaktır, ne ölüm mutlaktır, ne hayat mutlaktır. Hiçbiri mutlak değildir. Kavram sadece bu alemde yeteri kadar kullanabileceğimiz bir enstrüman. Kavramı açıklamak, anlatmak başka bir şey, yaşamak başka bir şeydir yani. Anlatmak çok fazla bir şey ifade etmiyor.
Onu yaşadığın zaman sen onu, e, o kavramı hissedebiliyorsun yani. Bir videoda anlatmıştık uzak ve yakın kavramını mesela, değil mi? Uzak nedir, yakın? Ölüm. Ölüm kavramı. Tamam, beden ölüyor ama ruh nereye gidiyor? Ruh ölmüyor. Değil mi? Önceden de vardı ve sonsuza kadar var olacak bir kavram, ruh kavramı. Sadece elli altmış sene belli bir dönem içerisinde bu e, dünya e, hapishanesinde diyelim e, misafir edilmiş bir kavram, ruh. Ama sonsuz. Ancak onu sonsuzluğa erişmiş ya da sonsuz olan birini seyretmiş bir insan ondan haberdar olabilir. Ya sonsuzluğa erişmiş ya sonsuzluğu yaşayan bir insanı seyrettiyse o, onun hakkında bir fikri olur. Öbür taraf felsefe olur yani. Kavramları anlatabilirsin, kitaplar yazabilirsin, her şeyi yapabilirsin ama yaşamadıktan sonra hiçbir anlamı olmaz kavramın. İşte tevazu kavramı, e, ne bileyim hoşgörü. Hazreti Mevlana diyor ki tevazuda, ben diyor görünmeyeni görüyorum. Senin gördüğünü değil, görünmeyeni görüyorum. Perdenin arkasındayım. Sen önde kaldın. Ben senin duymadıklarını duyuyorum. Alemi dinliyorum. Yaratanı dinliyorum. O kitabı ekberi, büyük kitabı dinliyorum. Değil mi? Efendim, sen tek bir koku alıyorsun diyor. Ben sevgilinin kokusunu alıyorum. Onu alınca onun altında kalan bu parça küçüklüklerin hepsini birileri veriyor. Ve o zaman ne oluyor? O hoşgörü. Çünkü sevgiliyi duyuyor, onu görüyor ve onun kokusunu alınca küçük şeylerle uğraşır mı yani? Hepsini kucaklamış. Hele bir de onları sevgilinin eseri olarak gördüğü an olay bitiyor. Ona göre ayrı kalmıyor ki hoşgörü göstereceği bir şey olsun. Bir ayrılık varsa, aykırılık varsa hoşgörü o zaman gösterilir. Değil mi? Yoksa zaten buna gerek olmaz. O orayı aşmış. Tevazu, kibri kalmamış ki. Neye tevazu göstersin? Anlatabildim mi? Yani o yok olunca burayı konuşmanın ya da anlatmanın bir şeyi kalmıyor, bahsi kalmıyor. Ben öyle diyorum işte, doğanın kendi olan doğadan bahsetmez. Niye bahsetsin ki? Yaşıyor adam onu. Her hali dua olmuş. Her konuşması dua olmuş. Her an yaratıcının huzurunda baş kesmiş. Ağzından başka bir şey çıkmıyor ki zaten ama biz onu başka bir şeyler söylüyor gibi anlıyoruz. Neden?
Oraya direkt bağlanmış artık yani. Huzurda, daim huzurda. Hiçlik de böyle, her şey böyle yani. Yani kavramlar bir fikir vermesi için, küçücük, çok böyle düşük anlayışlar için, yani çocukların böyle işte kumun üstüne yazı yazmadı ya da fasulyeyi saymaları gibi bir şey yani böyle. O değil ki bir matematik profesörü ne yapsın o boncuğu sayıp yani. O zaman onu eliyle atar şöyle. Onunla vakit geçirmez, değil mi? Gül, aman neler neler söyle diyorsun, neler konuşturuyorsun yine. He?
Dedeciğim gene ağzından bal damladı. Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah, estağfurullah. Ama yani hareket etmek önemli. Dediğim gibi tekrar miskinlik yok. Hareketsizlik yok. Özellikle gençler hiç boş durmamalı. Her an hareket halinde ve eser halinde olmalı. Hazreti Mevlana öyle diyor müritlerine, öğrencilerine. Her birinizin bir işi olacak. Yani rızkınızı kazandığınız bir iş olacak. Şu anda da öyle. İnsanın rızkını kazandığı, ürettiği bir eser olmalı. Öğretmen olabilir, doktor olabilir, nalbant olabilir, aklına ne gelirse bir şey yani. Yani metafizik dünyadan elde edilen gelir birinci iş olmamalı. Olabilir tamam, onu da yapabilir ama rızkını temin ettiği bir işi olacak. Şimdi şeyhlere bakıyorum, yani hiç çalışan videoları yok. Hep der ki bunu bir Gurdjieff üstadı sormuştu bana. Dede dedi, doğuda şeyhler ne yapar? Vallahi otururlar dedim. Başka ne yaparlar? Zikir çekerler dedim. Başka ne yaparlar? Rabıta yaparlar. Başka ne yaparlar? İşte dedim, o salonda hepsi işte sohbet eder, bir teneffüs alanı verilir, çay içilir falan böyle. Ve bana söylediği söz çok enteresandı. Dede dedi, siz doğullar çok güzel ritmik zikirler yapıyorsunuz. Hayranım bu konuda size. Ama bu yaptığınız zikirdeki ritmi çalışma hayatına bir türlü adapte edemediniz. Ve Doğu burada kaybetti dedi. Evet, o ritmi çalışma hayatına niye yansıtamıyoruz biz yani?
Doğru.
Tembellik yok. Yük olma yok. Nuri Şems'im yük olan insanı hiç sevmezdi yani. Yük olmak asla kimseye, onun gölgesinin altında geçinmek yok. Ona zarar vermek yok. Alabiliyorsan yükünü al. Alamıyorsan yük olma. Yani bunlar olmazsa olmazları bu yolda yani. Yani ben bakıyorum herkes birbirinin sırtına binmiş, herkes bir yerlere doğru gidiyor. O, o ondan faydalanıyor, o ondan istifade ediyor, o onu sağıyor, o başarı yapıyor, o biri tuzak kırmış, ona mürit getiriyor, o onun reklamını yapıyor. Perişan bir vaziyet yani. Zor ama umudun var mı? Var.
Yani ben her şeyin bir gün tekrar e, daha iyi olacağına inanıyorum. E, biraz belki sancılı bir dönem, belki biraz fiziksel acı çekeceğimiz bir dönem geçireceğiz. Çünkü fiziksel acı insanın aklını başına birden getirir. E, ve inşallah yeniden e, silkinip ayağa kalkıp şapkamızı önümüze koyup nerede hata yaptığı keşfedip tekrar efendim yola gireceğimiz günlerden benim hala umudum var. Gül. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz dedeciğim. Huu.
Hu diyoruz Gül hu.